Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar ekiple birlikte yeni gelen moda kafa atacağız. Daha yeni girdik zaten. Bir inceleyeceğiz bakalım neler olacak. Evet kardeşim, Aerolit laboratuvar. Ya ismini keşke düzgün yapsalardı ha. Zombi. Zombi laboratuvarı. Yani tertemiz. Saha karargahı. Oraya da geleceğiz kardeşim ama ilkin şuraya bir inişimizi gerçekleştirelim. Evet. Hadi bakalım.
Kardeşim bizi tam ortaya indir.
<laughs> Ölelim.
Ersin'cim.
<chuckles>
Tam ortaya indireyim. Herkes. Ama ortada güzel loot var ha bak.
Aynen. Avuk çıkıyor yerden ha.
Ha artık yeni güncellemede öyle avuk yerden çıkıyor.
Yemin et.
Kanka hiçbir şey çıkmadı ortadan.
Güzel.
Hemen kenara geçtim. Bu ne? MK12 bunun da bir iyileştirmesi yapıldı.
Burada AK var abi. M4 var.
M200 aldım.
M4 var.
Enemies ahead.
İşaretledim.
Ay ne kastı be. Aha manyetik uçuş. Neyse gidelim.
Ya kas gerek yok mu?
Hadi be kardeşim.
Lan başım ağrıdı ya. Bu ne abi?
Memo. Memo.
Kulaklarım sağır oldu.
Şu.
Alo. Alo. Kanka. Kanka alo.
Gel gel şuraya dalalım gel.
Geliyorlar ha Ersin, arkamız var.
Marked a location.
Geldim, arkandayım.
Help!
Ya hayır. Kim nereden vuruyor?
Gir içeri gir. Sen neredesin ya? Memo nerede? Beyler Memo'yu al.
Alırım da bana birisi VSS attı beyler.
Gel gel yanıma gel.
Kanka oradan değil, oradan değil, oradan değil. Buraya gel, buraya gel.
Harbi mi?
O arkadan VSS attı hain.
Kanka bak bak. Şurada biri var. Bye.
Saklanıyor. Nereden saklanıyor?
Hayır. Oo, kaskelek bir şeyler var mı?
Thank you.
Anlasana. Nedir kardeşim ya?
Oo, ön taraf dolu, ön taraf dolu. Kaçın. Ya bak ya, hain insanlar.
Oy oy oy.
Durun.
Oynuyor sağdan herhalde.
Oo. Reload'dayken hızlı hareket ediyor. M200.
Hmm.
Allah Allah, o yeni mi?
Son iki geliyor.
Aynen aynen, yeni yeni.
Aha. Beyler. Lan!
Evet.
Abi nerede?
Ya bu ne ya bu? Hain bu.
Help!
Evet. Beni alır mısın? Modu tanıyoruz şu an.
Tamam.
Çatıdan mı vurdu abi seni?
Bomba geliyor. Aa çatıda lan. Lan şuna bak dümdüz duruyor kanka.
Nerede?
Şunu ben bir vurayım. Bir dakika.
Ha gördüm ben.
Hayır en yukarıda.
Yuh.
Tamam öldü o.
Tamam, bravo.
Şurada iki var ha.
Bak hızlı hareket
Var mı kitin?
Enemies ahead!
ediyorum kanka.
Ersin. Kitin var mı?
Ha basacağım. Bir tane var.
Ya burada adam. Beyler kapıda. Gelin lan. Var mı?
Git. Yok kanka. Camdan gel ve arka arka Ersin abi dikkat et arka.
Marked a location.
Oy canım yok.
Thank you.
Beyler. Canım yok.
Baygın o.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
O da baygın. Tamam o da baygın.
Beyler mermi mermi 556 kit.
Yok.
Ersin gel ben loot'a baksana. Gel. Gel
Var mı orada bir şeyler?
Abi kit getirdim.
direkt buna bakmadım hiç. Al bak sen bak.
Kardeşim saklambaç mı oynuyoruz?
İçeri gelin abi içeri.
Bu ne ya?
Al bıraktım kit. İki tane.
Bir dakika.
Mermi de bıraktım abi.
Kaçın. Heh tamam. Eyvallah eyvallah. Ya M200 oynamak istemiyorum, kaldı elimde ya.
M4 vereyim abi al.
Vallahi hoşdur. M4 olur. Hemen çökerim ona.
Altın kaskı vereyim.
Evet beyler. O zaman
İçeride adam var bak sesi geliyor.
Watch out!
bir sağlı bir dalalım diyorum. Canımı bir basayım.
Sana uzun şarjör bıraktım lazımsa.
Olsa.
Tamam geliyoruz.
Eyvallah hocam, lazımdır.
Ersin 3x'i al.
Gel hocam gel gel. Direkt dalacağız gel. Şöyle bir sağlı oynayalım beyler.
Ne yapayım ben?
Bayağı ileride gibi. Ah eldiven.
Bunun arkasında biri var.
Enemies ahead!
Canı az bu arada.
Gelin beyler.
Kaçıyor abi bak kaçtı gitti şöyle.
Enemies ahead!
Şunun arkasından. İçeri girdi.
Ha.
Enemies ahead!
Okey. Yumruğu kullansam mı diyeceğim de. Kanka bu yine bir kutunun arkasına geçti ya büyük ihtimal.
Şunun içine girmişti.
Marked a location.
Ya ne pustun be kardeşim.
Emin misin? Göremedim. Göremedim orada da.
Benim yanımda var. Şurada iki kişi var.
Watch out!
Lan nereye gitti bu? Oğlum burada da ne çok cover var.
Yatıyordur abi.
Çok felaket sıcak yer var.
Bayağı cover var ya. Bir yeri kendini... Ah Ersin sol önümüz.
Aa burada. Allah. Lan gel buraya gel.
Burada.
Marked a location.
Sağda bir kişi daha var.
Vurabilirim ya. Şu an açık adam. Arkadaşım
Ne oluyor, ne oluyor? Bomba atıyor, bomba, Allah.
Tamam baygın da.
Şurada abi.
Enemies ahead!
Beyler bir bombaya hepimize hemen. Ben çıkıyorum buradan.
Çık kanka.
Abi bir kişi kalmış. Nerede? Info info info.
Burada burada. Sesin gelmiyor mu?
Enemies ahead!
Ses.
Hah geliyor. Neresinde? Neresi? Aa ona yumruk atayım.
İçinde abi. İçinde içinde.
Ona yumruk atayım. Bir dakika. Ufuk. Ufuk. İçeride mi?
Yanıma geçti. Tam altında şu an. Arada bak. Arada bekle bak. Burada arada.
Enemies ahead!
Ufuk yakın oynasana.
Evet.
Kit basıyorum.
Tamam. Arkanda abi.
Şuna bir yumruk atacağım. Beyler gelsenize.
8 oldu abi tekrar.
Burada.
Kanka.
Marked a location.
Uçabiliyorsun özellikle alanın dışına.
Kanka birazcık vursana. Birazcık vur. Yumruk atacağım. Birazcık vur. Vur birazcık.
Help!
Abi.
Help!
Evet, onlar abi tekrar.
Birazcık vursaydınız. <laughs> Neyse. Hain boçuk bekle. Hain boçuk.
Thank you.
Şuradan ses var. Üstümüzde mi? Nasıl? Lan üstümüzden gidiyor.
Thank you.
Evet. Kitimiz var artık. Güzel. Şimdi avuklar artık yerdeydi değil mi kardeş?
Hı hı.
O iyi olmuş ya.
Şu Ersin M4'ü al.
MK'da
3x'e vereyim sana.
M4'üm var. 6x taktım.
Al 3.
Aa hocam.
3x vereyim sana. Güzel takas ki.
Gelin gelin gelin.
Aa ne oluyor?
Gel boss geldi, boss geldi.
O büyük canavar.
Beyler. Tarayın tarayın tarayın.
Zombo.
Oo ağır veririz bu ay.
Mermi dayanmaz. Allah.
Peki bunu ben... Gel lan buraya. Kimle kapışıyorsun oğlum?
Aha. Allah.
Evet, abi ya.
Beyler şunu öldürün.
Beyler ben böyle vurunca daha çok canı sanki.
Headshot, headshot.
Lan bana geliyor.
Kafasına sıkın.
Kanka 1v1 atayım bırak. Beyler bir dakika 1v1 atacağım.
Öldü mü lan?
1v1 atacağım.
Hadi vur. Hadi yaparsın.
Oğlum ne diyorsun lan?
Memo, Memo, Memo.
Hadi gel.
<laughs>
<laughs> Lan hain Memo hadi lan.
Ya abi ya kardeşim kuruduk. Lan Memo yanlış yere dalıyorsun.
Abi pink oluyor. Allah. Sırtına sırtına.
Oo, Memo'ya atarken.
Aldın aldın hadi aldın aldın.
Oha nereye uçtum? Heh tamam.
Lan yardıma geldim.
Kanka tamam.
Hain Memo. Bir saatte öldürüyorsun ya. Aha.
Çök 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 çök.
Evet ne verdi?
AV verdi abi.
Oo.
AVM.
AVM mi?
Roza da var.
AVM alırım yeter bana.
Groza.
Aa burada bir kart var, bu ne?
3x bıraktım, 8x bıraktım.
Özel hareket kartı.
Al onu kanka.
Ne iş yapıyor kanka bu?
O önemli.
Kullanabiliyorum Ersin.
Bir dakika lan dur. Versene bir yere atsana bakayım neymiş.
Gel gel. Şunu bir kullan bakayım.
8x var mı?
Ufuk pompalı mermisini alsana, 8x attım yere.
8 bu. Al abi bıraktım. Çok yok ama.
Tamamdır.
4 tane vardı.
Aa
Kanka.
Ne varsa.
kullanıyorum Ersin.
Kanka kullansana bakalım.
Yok mu?
No.
Kullan.
Kullanıyorum.
Ne verecek? Ne oldu?
Aa bu ne yapıyor lan? Deli yaptı kendine.
Ne oldu?
Bana bak bana.
Sana bakıyorum. Lan pardon lan sen burada mısın? Aa, oğlum dönüştün lan.
Bak kullanınca niye böyle oluyor?
Lan?
Yürü bakayım. Yürü yürü.
Dönüştün mü?
Evet dönüştün dönüş.
Yo.
Siz de öyle mi görünüyorum?
Ya.
Evet şu an zombisin.
Aa hepimiz zombiyiz. Oha.
<laughs>
Ben hariç.
<laughs> Lan benim kıyafet ne kadar uygun ya.
Yok ya, kıyafet aynı ya. Harbiden öyle kamufle olunur ha. Güzel olurdu kanka öyle bir şey olsa. Düşünsene dönüşüyorsun zombiye.
Aa. Aa bu kadar mıydı?
Bu
Ya bu muydu yani?
boş.
What?
Boş boş. Hadi gidelim o zaman.
Herkesin kaykayı var mı peki? Ersin kaykayı kullandı mı?
Kaykay vardır. Bu arada beyler 3x ile 6x takas edilir itinayla.
Beyler kaykaylarla fişeği basmaya gidelim.
Ben 3'ü attım oraya bu arada.
Bende var abi gel. At.
Ha.
Ha, Ufuk almış.
Oo Ufuk sen 6 seversin.
Kaykayla fişeği basmaya gidelim kanka.
Ey.
Tamam hadi gel.
Bu arada kaykay yok.
Kaykay yok abi.
Bir de hançer var beyler. Kuşan. Aa, bir dakika. Şak şak. Ha. Evet hakkımız var beyler, dalabiliriz.
Kaç dakika?
Oo hava düzeldi.
Oo, 6 dakika.
Hava düzeldi güzel ya, iyi.
Aa, Ersin arkaya adamlar gelmiş.
Lan!
Beni tarıyorlar.
Nerede?
Platformda. Ama
Aa aracın sesi yok.
yıkılabilirsiniz o araçta.
Mirado'nun sesi yok beyler.
Adamları göremedim ama.
Bu iyiymiş bu arada ses olmazsa.
<laughs> Memo beni alsana.
Abi aracın sesi yok biliyor musun?
Orada. Aa bende var.
Lan nasıl var ya sakin. Oh be.
Kaç kişi vardı abi? 2, 3, 5, 8.
Aha Ufuk.
1 ya 1'e 2 idi ya.
Bak burada.
Marked a location.
Abi bizde araç var. Çatı daha.
Yapma be. Basalım. Let's go.
Aa Uaz arkada. Uaz var arkamızda.
Marked a location.
Memo döndün. Tamam tamam bıraktım. Gel senin. Tek galiba.
Yok lan sayı var sayı var.
Oğlum kim kullanıyor bu aracı ya?
8 yıl.
Memo.
Lan mermi bitti, saçmalama bak.
Hadi inşallah, hadi inşallah.
Patlayacak abi.
Lan!
Vurdum vurdum.
Bas bas bas. Mermi kalmadı. Sağda.
Sağda Memo sağa.
Lan aa o değil lan.
Gördüm gördüm.
Ha.
<laughs> Aha.
Helal be abi.
Lan hain insanlar.
Neyse ben bir boost içeyim. <laughs>
Bu ne azımdır abi? Bu adam ne yapıyor?
Araç niye patlamıyor? Oy.
Şunu da vur ya.
Ne bileyim ya. Biz patlayacağız galiba. Lan aşağıya bakamıyorum.
Their vehicle is smoking.
Araç patlamıyor.
Şu an patlayacak. Şimdi patlayacak. Ah be indi adam.
Adam ne yapıyor?
Adam deli taklidi yapıyor ya.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Kanka bir dursana, mermi alak. Mermi yok mermi.
Ya Memo kendini deli gibi yaptım Memo.
Ya Memo sen 8 yıl olduğuna emin misin yoksa kendini mi kanıtlamaya çalışıyorsun
<laughs>
8 kardeşim, 8
bize?
Bu yeni doğmuş.
8.
Lan mermi bitti ya.
Allah ehliyetime genelde. Ben de bu arada 556 beyler fazla olan varsa.
Hocam çok tehlikeli ya.
Yüz abi.
Durmuyor ya.
Ya Memo böyle ya. Bu saatlere çok gergin oluyor. <laughs> Uyuma saatleri ya.
<laughs>
<laughs>
Saat harbi 7 oldu ya.
Beyler 556 alırım biraz. 10 tane var bende.
Abi yeter.
Biraz alırım. Bir 10 tane var. Fazla varsa
Araca bırakıyorum. 30 tane.
çok güzel mi?
Kanka aracın sesi hiç yok bende.
Aa ne güzel işte.
Var ya çok iyi.
Bir de AVM mermim bitti ya. Sabahtan beri AVM atıyorum ya.
Bu arada platformda adamlar vardı ve hala 3,5 dakikamız var.
Evet.
Memo şu platforma bir uğrar mısın kardeşim?
Tabii ki.
Çözülmemiş bir olayımız var da. Ama durabiliyorsun değil mi kanka? Fren var.
Aynen aynen her şey var.
Ha tamam. Ha geliyor geliyor bak geliyor. Geliyor.
Sağda sağda Memo.
Lastiğini alayım mı? Alalım lastiğini, gel buraya gel.
Aldın sayılır herhalde. Almamışım.
1 ve 999.999.
Ah be.
Adam ah be.
Yandım ay aman ay aman ay aman öldüm. <laughs>
Adamın hayalleriyle oynadı biz.
I got supplies.
Kardeşim Allah rızası için 556 bırakın.
Ne güzel hayalleri vardı.
556 mı hocam? Çıkmıyor ya, bu ne ya?
Thank you.
Ne? Tamam o zaman ben de zaten sıkmadım.
Ama vereyim biraz. Bak 78 bıraktım ben.
Yok verme verme.
Abi bıraktım
Yok yok bırakma bırakma Ersin.
Vermesem tamam.
68 tane.
Dur Memo'dakini alayım.
Çaldı birisi.
Ersin bunu al istiyorsan gel. Bak bu arada yeni şeyden hançer var ha lootlarımızda.
Ha evet evet var da. Hocam bizim yumruk olayı daha iyi olacak ya. Ben onu bir kullanırsam birine. Aha.
O ne?
Araç patlar bu arada.
Oy bu araç çok sıkıntı.
Yok patlamaz da. Ne attı ki o? Nereden attı?
Nereden?
Bir şey atıyor da şey yönünden.
Kanka
Attı
Doğu
Kanka
arkadan attı.
arkamız mı?
bende ses yok.
5 yönünden.
320. 320'den attı.
320 emin misin?
Memo bence dönme, bu araca patlarız.
Watch out! Watch out!
Aa gördüm gördüm, dursana, dur dur. Kanka şeyin orada. Platformda.
Ben şu buggy'yi çalsam şuradan.
Neresindeydi?
Araba geldi. Ha, kay kay.
Tamam gördüm, bir çizgi gördüm de adamı gördüm gibi oldu.
Ufukcuğum sakin.
Allah Allah. Neredesin kardeşim ya? Yok.
Kasıyor bu arada ha. Fişekler mi geldi acaba?
Lan bizim yanımıza fişek mi attı hainler?
Buradan atmıştı abi.
Enemies ahead!
Baskın yiyelim diye.
Bak kanka.
Neyse gidelim o zaman ha.
Hareket izle, hareket izle.
Ha izliyorum.
İzle.
Helal.
Oo, hayat kısa, Memo uçuyor.
Bir daha olmasa.
<laughs>
<laughs> Hadi
Oy.
Ersin sen gel buggy'ye bin istiyorsan.
gidelim ya.
O araçta çok ömrümüz uzun olmayabilir. Gel bunu bin istiyorsan sen.
Sarı bölge. Tamam, köprünün karşısına bir gidelim hocam.
Sarı bölge ne acaba?
Orada da çeşitli yaratıklar bulunmakta hocam.
Hmm.
Üzerlerinde deneyler yapılmış.
Hmm.
Bir şekilde hayatta kalmışlar ama dönüşüme uğramış.
Oo. Peki Alien var mı Alien?
Alien olmayabilir. Ufuk.
E.T. var mı?
Hocam gidip bir bakalım. Ben de tam emin değilim şimdi görmeden.
Şu buggy'yi bir alalım o zaman.
Yo.
Bura...
<laughs>
Tamam.
Öldünüz beyler.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben öldüm.
Beyler okuyor. Kesin pusu, kesin pusu.
Memo önden gider misin ya?
Kasıyor.
Biz yüklüyüz kardeşim.
Kanka tertemiz köprü ha. Allah. Koşarak geçersin.
Memo sen var ya aslansın kaplansın.
Yok kardeşim.
Beyler şu bölgeyi bir basalım. Ne oluyor orada?
Orada bir şey olmuyordur ki.
Var var. Bak şimdi. Bak gördün mü? Ufak bir zombi hattı var orada. Burası da kasıyor ha.
Sarı bölge buraymış. Burası da küçük o zaman.
Evet. Bir zombi hattı.
Oranın...
Abi topraktan çıkıyorlar abi. Dikkat edin.
Eziliyor mu?
Ufukcuğum. Biz de
Oo, eziliyor.
Ha.
topraktan gelmedik mi Ufukcuğum?
Oo bak burada bir serpme var.
Aa, serpme kahvaltı mı? Mutasyon kılıcı ne kadar fazla yer kaplıyormuş ya lootta.
Aynen. Hocam onu almayacaksın ya.
Onu almadım ya. Mutasyona gerek yok ya. İnsan olalım yeter.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Mermi var bak abi burada.
Kim?
250 mermi yaptım ben de.
Ben 250 yapayım. Bir yelek.
O ne lan? Aa beyler.
O ne?
Headshot attım. Ne oldu ona? Öldü.
Evet, bunları uyandırdık. Bunlar karşılığında bize ufak tefek lootlar verecekler.
Kanka araçla eziyorsun, güzel oluyor.
Ha, ama canı gidiyor değil mi aracın?
Yo.
Öyle bir şey yok mu ya?
Normal adam eziyormuşsun gibi.
Serkan gel gidelim.
Ersin komp dipçiğin var mı? Komple dipçik.
Gerek yok, şu an iyi durumdayım ben. Bir ezeyim bakayım.
Komple bagajı attım.
Çok hasar veriyor mu buggy'ye? Normalde öyleydi çünkü. Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun? Hain insan.
Aha.
<laughs> O
Ersin şu
Marked a vehicle.
nasıl bir şeydi ya?
meklerine geçelim mi?
Oo hocam, meklerine geçersek ölmezsin ama.
Bu evet benim
McLaren.
point lazım. Point lazım kardeşim.
Aa, hocamız Fatih ya. Bu ne ya?
Vallahi bir point lazım.
Eğer kasma atış var.
Evet. Ne tarafta kanki?
Burada bir yerde de ya sesler niye yok?
Aha! Önümüzden araç geçti.
Önümüzde araç var bu arada.
Araç var, araç. Burada burada.
Durdu.
Hocam şuna yumruk atayım. Bekle bekle.
Tek mi abi o?
Tek tek.
MG'si var.
Nerede?
Altında hemen. Şurada. Eğim altı.
Marked a location.
İlerliyor.
Biraz vurayım mı, vurdunuz mu?
Marked a location.
Bir hiç vurmadık.
Ha, ezeceğim Memo diyor.
Aha.
Oy.
Drone çekiyor abi şu an. Bir dolana kadar.
Ezildi mi?
Yumruğu ver. Yumruğu ver. <laughs>
Hey adamım.
MG diyorsun.
Beyler MG almak isteyen varsa alsın.
No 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 no. Öksürtüyor abi beni.
Burada herhalde göremeyiz değil mi kimseyi? McLaren. Allah.
Param oha lan.
Bana mı atıyor?
Kardeşim.
Uy, buna var ya free kill attı ha.
Ateş eden hayatını kaybeder bak. Yanlış yaptın.
Neyse benim canım pert bu arada. Şöyle bir kitlenelim.
Sen takıl hocam. Nereden attı o? Evden mi?
Burada bir yerdeydi alan dışı. Şurada bak.
Marked a location.
Ne o bir şeye binip kaçıyordur büyük ihtimalle ya.
Kanka bizde de var. Biz de kaçarız. Bu yokuş çıkmıyor ya kaykay, bu ne? Ha tam çıkıyormuş.
Ha, normal araç gibi o da zorlanıyor demek ki bazı şeylerde. Ya ateş eden kayboluyor ya.
Beyler öldüm.
Bu nasıl bir şey ya?
Aa, kayanın arkasında adam mı var?
Info.
Marked a location.
Yok herhalde.
Bak AVM'm var.
Muhtemelen öyle bize sıkılma.
Orada buggy mi var?
Basıyor.
Oo fena kasıyordu. Beyler sol üstte bakın.
Kaç kişi abi? Oy.
Bilmiyorum. Bir şeyler dönüyor orada. Sol da dolu. Adamı öldürmüşler.
Burada bir kıyım olmuş.
Evde araba var.
İnsan var mı?
Aa içeride Ersin gördüm. Burada.
Hangisinde?
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Camdan geçerken gördüm onu.
Marked a location.
Şuradan bir gidebilir mi birisi? Ses verebilir mi? Aa, dışarı mı çıktı?
Nerede şu an abi? Ben geçiyorum yanından.
Gidiyorum. Aa ağaçta, şurada da ağaçta adam var bak.
Marked a location.
Şu ağaçta bak, şu ağaçta.
Marked a location.
Aa.
Önümde motor var.
Bak bir kişi daha var burada.
Marked a location.
Bak Ersin baygına geçti.
Geçti mi?
Aha baygında. Baygını tutuyor.
Hain insan, bırak onu.
Marked a location. Marked a vehicle.
Hı, onu bırak beni al.
Son iki.
Oy bir ilk kilim.
Oo, helal olsun. Memo.
Eyvallah.
Nasıl yaptın?
Ufuk orada bir tane daha kill vardı.
Kanka çok zor oldu.
Aldın mı onu da?
Ne abi?
Sen neredesin?
Ya da Memo. Şurada iki kill vardı.
Marked a location.
Ben bir kişi vurdum abi, ağacın arkasında pusuyor.
Hocam şunu görebilecek var mı ya?
Efendim?
Bir yerden atıyor ama.
Aa karşıda adam, karşıda beyler.
Hangisi?
Bir yerden atıyor ama. Aa! Lan!
Oho Ersin bütün lastikleri almış.
Kanka gel gel.
Bir lastik almış.
Nerede ki bu?
Kanka şurada bir yerden sıkıyor bak gel.
Bilmiyorum.
Marked a location.
Abi onu yumruklayalım.
Kanka nasıl?
O kaçan adam.
Yumruk mu atalım ona? Nerede ya bu?
Bak şurada silindirin arkasında.
Marked a location.
Ciddi misin? Lan bir dakika, göremiyorum.
Help!
Allah bayılttı beni.
Ha buydu.
Şurada bak.
Ya sen nereden gördün ama?
Marked a location.
Yanıma gelirsen görürsün bak şurada.
Marked a location.
Beyler ölüyorum, yardım edin.
Geliyor geliyor.
Memo'cum bir sakin ol Memo.
Araç çok vallahi.
Ölüyorum.
Araç yok kardeşim, gelemeyiz oraya Memo.
Abi geldin. Bak bak şuna geçti şu silindirde.
Memo oraya gelemeyiz.
Marked a location.
Tekrar burada.
Marked a location.
Ya kardeşim.
Ersin buradan görürsün. Oradan çok göremezsin. Bu tarafta biraz içeride.
Marked a location.
Harbi mi ya?
Hmm. Arkaya attı bu arada.
Geliyorum hocam.
Şuranın en arkasına attı.
Marked a
Zaten alan
Adam fena mini sıkıyor
location. Thank
burası.
ha.
Alan burası zaten. Hop. Ya Memo'ya bak.
Uy.
Drop için gelmiş ha hain Memo.
Sıktım bıraktım onu. Ya fullemiş fullemiş kendine bak.
Ben hiçbir şeye bakmadım bile ya.
Full full.
3 kask yelek bak var ya.
Nerede bu ya?
Yelek yok ki abi. Yeleğim hiç yok.
Let's go.
Ersin şurada.
Let's go.
Aa
Adam yine mi yer değiştirdi?
Marked a location.
info gelmiyor. Orada. Yok ya, aynı yerde. Ne
Dayak yersin bak ha. Oy.
Bu kardeşimiz fullemiş.
O makro mu ne öyle?
Yeah, makro makro.
Öyle mini sıkıyor.
Makro sıkıyor ya. Habibi.
Biz görebilsek adamı ya.
Makrom var en iyisi benim. Oha oha.
Neden lan?
Ya nerede bu ya?
Oha harbiden o ne? Abi ölüyorum.
Lan şu
Ersin ben alırım, ben alırım.
Helal be abi.
Bırak bana, bana bırak.
adamı var ya, daha yeni görüyorum ha.
Bana bırak, bana bırak. Bana bırak
Ölüyorum
Kanka şu son
hallederim.
anlasana.
adama yumruk atacağım.
Hı.
Thank you.
Onu bulmamız lazım. Lan kim attı sisi?
Kardeşim nerede yatıyorsun ya?
Bu mu? Adam attı o zaman size.
Ne?
Ya Ersin.
Ben sis atmadım bu arada. Onu söyleyeyim de.
Ya bırak ya.
Ya hain Memo atmış ya.
Aa, burada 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 burada.
Marked a location. Help!
Hayır abi. Yumruk nasıl atacaksın abi?
Lan bas bas. He?
Ya ne garip.
Aa, aynen aynen.
Yumruk.
Lan kaydırmadınız.
Bir dakika.
Vurdum. Vur abi biraz da öyle şey yap.
20 hat.
Ha vursana. Bir iki mermi at.
Vurdum ben bir tane ayağına.
Bir tane daha vur abi.
Bir tane daha vurdum. İki tane vurdum.
Öldü.
İstemedim.
Evet.
Oy adam ne güzel sıkıyor. Helal. Bir vuruşu var.
Hayır.
Yumruk.
Ya yumruk atacağım dur. Ama
Dolar abi. Dolar.
Allah düştü. Ya bırakma da hain insan ya. <laughs> Beyler bu çok
Awesome.
Ama paraşütle indim beyler.
zor ha. Aa?
Ne alakalı?
Lan hayata döndüm. Şakaya bak.
Aa.
Ne?
Lan.
Nasıl oldu lan?
Böyle bir şaka mı bu?
Aa, Ersin win alınca o zaman ölen arkadaşların buraya mi, geri mi düşüyor? Yani
Eksi yeme yok mu artık?
bence eksi yemişsindir. Sadece buraya düşüyorsundur.
Memo.
Artı 17 verdi. Birinci oldum abi. Win yazıyor.
Memo şey öldün ya, bizi izlemeye geçtin mi peki?
Hayır.
Ne oldu?
Ha geçtim geçtim aynen.
Ha sonra seni buraya attı.
Paraşütle attı oyun sonu.
Allah Allah.
Ama Memo senin şeyin düşük diye 17 puan almışsındır.
İlginç.
Win alsın sana 40-50 puan veriyor ya. Öyle düşün.
Ha.
Bilmiyorum abi.
Sana win'den saymadım. Normal buraya attı bence seni.
Ama hani win'den saydı. Niye diyeceksin? Yukarıda üçüncü olmadım.
Ama şey puan olarak vermedi sana puanı.
Kariyer sonucuna bak. Kariyer sonucuna bakalım kardeşim. Her şey ortaya çıkacak.
Hemen bakıyorum. Bak 1. 1. Sıralama 5 diyor ama.
Ha işte.
Yani bak.
O zaman
Ya.
Ah be hep görüntü ya.
beşincisi kardeş. Beşincisi. Arkadaşlar mod bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu mod mu iyi, bir önceki mi? Çünkü genelde bir öncekiyle kıyaslamışlar. Ben de öyle bir kıyaslama yapayım. Çünkü neden diyeceksiniz? Daha çok üst düzey güzel modlar geldi geçti tabii. O yüzden bir önceki mi bu mu diye kıyaslayalım.
Bir önceki daha iyiydi kanka.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben bir öncekini çok beğenmedim kanka ya. O uçma muhabbetleri.
Ya bir önceki daha iyiydi.
Ben daha uçmayı kullanmadım ha. Özelliği kullanmadım neredeyse ya. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekibin kanalları da açıklamada olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.